Kırklareli Yoğuntaş. Yoğuntaş Kırklareli'nin köyüdür. Bulunduğumuz arazi köy yanının yerleşimin dibi olup ve asfalta cephedir. Asfalta cephe uzunluğu beş yüz metredir. Tarlamız yüz altmış üç dönümdür. Görüldüğü üzere Kırklareli'ne yirmi kilometredir. Tarlamız imara açıktır. Yerleşim yerinin yanındadır. Hızla gelişen bir bölge olan Kırklareli'nin Yoğuntaş köyündeki tarlamız düz bir meyile sahip olup ileriki zamanlarda toplu konut olarak değerlendirilebilir. Yatırım amaçlı kullanılabilecek ve prim kazanan bir bölgedir. Asfalta cephedir ve asfalta cephe uzunluğu beş yüz metredir. İmara açık, elektriği ve suyu olan bir bölgedir. Tarlamız Zara elli sekiz Emlak Ofisi'nden satılıktır. Görüldüğü şu anda bulunduğumuz tarlamız yetmiş